Herkese selam. Bugün mükemmel tarifle geldim. Kapsalon yapacağız. Tarifin olmazsa olmazları arasında tavuk döner yer alıyor. Tavuk döneri isterseniz hazır alın, isterseniz de kendiniz yapın. Ben böyle dondurulmuş bir tavuk döner aldım. Böyle daha güzel olacağını inanıyorum. Daha önce yapmıştım, müthiş olmuştu. İlk olarak patateslerimizi kızartmamız gerekiyor. Ben bu tarifte hazır patates kullanıyorum ve bunu airfryer'lı fırınımda yapacağım. Ama siz normal bir şekilde yağda da kızartabilirsiniz. Ama yağda kızartırsanız lütfen altına peçete sermeyi unutmayın. Çünkü fazla yağın çekilmesi gerekiyor. Şimdi patateslerimi attım. Sırada tavuk dönerimi tavaya koyması var. Ben bu tek bir tane döneri iki kişi olarak tüketiyoruz. Bol oluyor birazcık ama artarsa da zaten önümüzdeki günlerde yeriz. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu 500 gramlık bir paket. Şimdi dönerimiz hazır. Bunun altını kapatalım. Aşırı pişmesine gerek yok çünkü bir turda fırına vereceğiz. Altını kapattık ve patateslerimizi bekliyoruz. Şimdi ise sosunu hazırlıyoruz. Bunun için sarımsak, maydanoz, limon ve mayonez koyuyoruz ve böyle yemyeşil bir sos elde edeceğiz. Şimdi bunu blenderdan geçirelim. Şimdi patateslerimi ikiye böldüm, ayırdım bu şekilde. Üzerine dönerlerimi koyuyorum. Dönerlerimi eşit olarak dağıttım. Üzerine kaşar peyniri ilave edeceğim. Kaşar peynirinin çok bol olması gerekiyor. Tarifte bir su bardağı diyor ama bence daha bol olmasında fayda var. Bu defa kaşar peynirleri eriyene kadar koysak yeterli olacaktır. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Şimdi üzerini süslüyoruz. İlk olarak marullardan koyuyoruz. En alta patatesleri koyduk. Üstüne tavuk döneri koyduk. Üstüne marulumuzu, soğanımızı, domatesimizi, kornişon turşumuzu koyduk ve sosumuzu döktük. Şimdi ise tadım testi yapıyoruz.